Merhaba.
Türkiye.
Türkiye.
Yeah.
Yes.
Merhaba Türkiye.
Yo.
O yengece bak, yengece bak nasıl çıkıyor, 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 çıkıyor.
Been a while since I saw you. Only well wishes for you. Try my best to ignore you. Baby, you one of a kind. Heard you got a man, hope he spoils you. Cause you deserve someone loyal, someone who can adore you. Yeah. I know when you feel good, know when you sad, what get you mad, things you done been through. I know the real you, and he got your life out of control. Baby, you way out of his league. Let me show you real love. Can love you better. Can love you better. Can love you better. Can love you better than him. Yeah. Can love you better. Can love you better.
Kapıda karşıladılar.
Burasını Bodrum'a benzettim.
Evet.
Çok benziyor. Yokuşlu yolları bile benziyor.
Bir dakika durur musun aşkım?
Yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Halong Bay'den size sesleniyoruz.
Herkese selamlar. Ee, Vietnam'dayız. Başkenti güzergahı olarak.
Geçiş güzel, güzergahı olarak kullandık. Üç gün orada yaşadık.
Hello, follow me too.
Okay ladies.
Yeah, check
Ye ye.
Hı hı.
in. Yeah.
Let's check in, yes.
Ya çekin.
Yeah. Cái chỗ khóa sáu mươi tám mươi bảy đâu?
Hanoi'deydik birkaç gün. Oraya geçiş olarak kullandık. Şimdi valla şöyle huzura, çiçekli
Sessizlik ve arkamız komple orman. Şuraya bakar mısınız?
ve
Bak karşı taraftan görünüyor.
ve ve deniz, deniz.
Komple orman.
O zaman hadi bir yerleşelim.
And where you come from today?
Yep.
Turkey.
Come from
Yeah.
Turkey.
Turkey, Türkiye.
Turkish.
No, come come from from Hanoi or from Ninh Bình or ah from Hanoi.
Hanoi, Hanoi,
Okay.
Hı hı.
Hanoi.
How long will you stay here?
Ee, three days mi? On mu? Kaç?
Uh,
I
I'm not sure,
three
don't know.
maybe
I don't, I'm not sure.
three days. Yeah, three days first.
three days first, maybe more.
Yeah, yeah, yeah. Okay.
We are not sure. If if you like Han, uh, Halong Bay, we will stay long.
Yeah. Mm. Yeah, yeah.
<laughs> İki tane otelleri var.
Tomorrow you are going to have breakfast. You have to be back here, back to back over there.
Breakfast is here.
Yeah, yeah. Breakfast in here.
Where we will stay?
Uh, yeah, pardon.
Where we will stay?
Uh, now I'm going to show you with the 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 big room, the big room with the good view.
We we have to. Huh. Okay.
Ama normalde biz buradan almıştık.
Yeah.
Neyse bakalım, eğer beğenmezsek itiraz ederiz.
We have to walk to breakfast, huh? Huh? <laughs> What time is breakfast time?
Yeah. Uh, from seven thirty a m to nine a m.
Öyle güzel ağırlık çalıştık. Oo, komple deniz manzaralı. Çok güzel gözüküyor.
Island ha? Too much, too many islands. Aha. Aha.
Oh.
Bu da bak. Karşıda işte. Bizim bulunduğumuz lokasyon.
Sevdin mi?
Çok sevdim aşkım ya. Gerçekten.
Temiz havlu bırakmışlar. Şöyle ayrı ayrı çift kişilik yatağımız var. <laughs> Yayıla yayıla yatabilirsin. Ama manzarasına bittim. Bakın şimdi. Çok iyi.
Bütün adalar görünüyor.
Çok iyi.
Bak bunların hepsi e, Kireç Taşı Adası. Bu adalara gideceğiz.
Gideceğiz.
Hep beraber.
Bir de banyoda şöyle dolaplar, televizyon falan var. Kettle var. Küvet var. Banyoda küvet var, küvet. Küvet partisi yaparsın artık.
Hı. Biraz açalım.
Hadi biraz dinleyelim.
Odaların camlarını açıp biraz havalansın.
Afiyet.
It's been raining for days now, been running like a child. Can't feel the cold when I'm lost here with you, lost in the woods. Lost as I should.
Ne oldu? Ne oldu şimdi? Niye hırladık? Güzel güzel uçurduk ya. Tamam. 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 Terli yersin ha. Bacım huyu var, türlü türlü huyu var ya. Orta ayağa kaldırdı ya sabah sabah. Neymiş bunun adı?
Kalamar köftesi.
Hmm. Güzel. Baharatlı maharatlı.
Bizim pazara geldik şimdi. Şöyle bir tane ananas. Şeker elmasıydı.
Şeker elması. Bunu ilk Mısır'da yemiştik. Değil mi? Şeker elması.
Evet. İki tane mango aldık. İki tane avokado. Bakalım hepsi ne kadar tutacak. Çok güzel ya. Meyveler var ya. Çeşit çeşit. Her gün yemek istiyoruz. Yiyoruz da almaya çalışıyoruz. Burada da ablalarımız kumara düşmüş.
Rastgele. <laughs> Şansınız bol olsun. Arka tarafta da balık satılıyor. Yengeçler, karidesler, ıstakozlar. Allah Allah. Şöyle kabuklu midyeler var. Bunlardan bir önceki videomuzda yemiştik. Burada ablamız temizliyor çimçimleri. Hello. Böyle bir yer. Ne kadar tutmuş?
yüz elli bin tutmuş.
Tamamı.
iki yüz. Sen bunu söylüyordun değil mi? Bu parayı söylüyordun. Ha şu ada vardı. Dün git.
Evet, bu adayı gördük dün.
Evet. Doğru.
Normalde yüz elli bindi. İndirim yapmış. Çünkü biz ondan ikinci defa alıyoruz.
Evet. yüz...
Kendi kendine indirim uyguladı bize.
Kaç yapmış biliyor musun? yüz on beş yapmış. yüz elli dedi, yüz on beş yapmış.
Aa, çok iyi. Ananas, iki tane avokado, şeker elması, mango. Gayet iyi.
Toplam yüz altmış T L verdik. Kardeşim evet.
Bedavadan biraz hallice.
Beraber bence, bence çok iyi fiyat.
Kaju Vietnam'da her yerde. Bu da buranın meyvesi, mangostan diye geçiyor. Tayland'da da vardı ama burada Vietnam'da daha çok üretiliyormuş. Ananası bu şekilde şekilli şekilli kesiyorlar. Kruvasan Laos'ta da çok meşhurdu. Çünkü Fransızların etkisinde kalmış. Ama burada da öyle. Şunun içinde de kruvasan var. Kıyafetlerimizi de yıkadık burada. Şimdi Kadir saç kurutma makinesiyle kurutuyor.
Yani asla kurumuyor.
Nem var.
yüzde seksen sekiz oranında nem var.
Çok
Kıyafet kuru gibi.
senin saçların bile kabarmış nemden.
Kay-, şey kıyafetler kuru gibi ama böyle şey hafiften böyle nemli gibi hissediyorsun. Benim de aklıma geldi. Sonra kurutma, şey, saç kurutma makinesiyle.
Yalnız içerisi alev aldı.
Aşkım bir iyidir iyidir, nem biraz dağılsın ya. Adam romatizma yapar bu kadar nem.
Bir yandan edit yapıyorum, burada oturuyorum. Bir de meyve keseceğim şimdi. Hmm. Çok lezzetli ve çok lezzetli. Sulu sulu. Damlıyor suları.
Vietnam dizisinden biliyorum.
<laughs> Kızılcık şerbeti. Yok. Burada ne yapak? <laughs> İdare ediyorsun. Şöyle de bir kruvasan var. Isır bakalım. <laughs>
Hmm, poğaça gibi.
Hmm. Çok güzel değil. Kruvasan gibi değil.
Hı hı. Kruvasan gibi değil, poğaça gibi galiba ya.
Hı hı.
İçi boş poğaça.
Çam fıstığı aldık yarım kilo. yüz on bin dong. Yani yüz elli T L.
Hı hı.
Yarım kilo. Ama tadı bizimkilere benzemiyor. Daha farklı, az tuzlu ve daha yeşil. Açılmışı şöyle gözüküyor.
Hı hı.
Kendimize iyi bakıyoruz. Meyveler, sebzeler, fıstıklar.
Binaya bak.
Aa, çok güzel ya.
Elektrik kablosunu görmeyin. Binaya bak.
Ben de bir otel yapacak olsaydım böyle bir otel yapardım muhtemelen.
Her tarafını, balkonu komple yeşillendirmişler. Şehrin merkezi, bütün hengame burada dönüyor. Tayland'da olduğu gibi, Laos'ta olduğu gibi gece pazarları da çok yaygın.
Çoğunlukla her yerde deniz ürünleri satılıyor. Franchising şeyler bulmak Halong'da birazcık zor. Yani pizza, hamburger çeşitleri çok az mesela. Ama deniz mahsulleriyle, böceklerle, şeylerle, yani böcek dediğim deniz böceklerinden bahsediyorum.
Al işte hemen.
Her yerde. Mesela tabağı bunun genelde yüz dong falan oluyor. Yani yüz lira falan. Sülünezler, işte midyeler, her çeşidi.
Şu istiridyeleri çok güzel yapıyorlar.
Yemem diyen Kadir'e bile yedirdiler dün.
Vallahi dün yedim ya, çok güzeldi. Şehrin göbeğinde böyle bir tane teleferik var. Bu buradan komple iki yarımadayı bağlıyor. Aynı zamanda buraya bir tane yeni bir yer yapmışlar. Böyle bir cazibe merkezine dönüştürmüşler burayı. Hemen bunların arkasında içinde su parkı olan, eğlence alanları olan bir yer var. İçinde roller coaster da var. Bir tur fiyatını öğrendik. yüz elli bin dondu. Yani iki yüz yirmi beş T L yapıyor. Dragonların şehri. Ejderha şehri.
<laughs> Halong'un hangi köşesinde kalırsanız kalın mutlaka buraya uğramadan gitmeyin. Burası tam merkezi bölümü. İşte, e, şurada şey var, roller coaster'lar var. Su kaydırakları var içeride. Çocuklar için de çok güzel oyun alanları var.
Bu şehri ejderhaların koruduğuna inanılıyor.
Evet.
Halong'un ejderhalar koruduğuna inan- inanılıyor. Şu otellerin üstlerinde şöyle amblemler, amblemler var. Bu birkaç tane otelin üstünde var. Onlar da
Kıbrıs otellerindeki gibi diyelim ona.
evet.
Ne olduğunu anlasınlar. Bilenler anlar.
Büyük abilerimiz bilir. Onların logoları.
Would you like back to hotel?
Sorry?
Would you like back to the hotel? Would you like back to the hotel?
Hotel?
Yeah.
Which hotel?
You?
Which hotel?
You?
We stay here.
Ah, you still here.
<laughs>
Okay. <laughs> Uh, would you like uh, uh, visiting Hạ Long Bay by boat uh, tomorrow?
Thank you.
Thank you, thank you.
<laughs> Tur satmak istiyor ya da işte taksiyle, motorla bir, bir yerlere götürmek istiyor.
Adamım benim ya. Motor, motor diyor kiralama. Oteline bırakmamı ister misin diye. Dedi ki ben bu otelde kalıyorum dedim. Gülüyor.
Yapmak isteyenler kaldıkları oteller de sunulacaktır ama yol üzerinde de bu şekilde size teklif edenler olacaktır. Ayrıca böyle şehir turu yapmak isterseniz golf arabaları var. Bu şehrin birçok noktasından kalkıyor.
Şu an bulunduğumuz sokakta bu Helong Street ve Walking Street gibi balık restoranlarının değil mi?
Evet.
Olduğu yer
Burası balık, masaj, işte dondurma e, yiyebileceğiniz lokasyon. Ama deniz ürünleri hepsinde var yani.
dolu.
Bir pizza bulamayabilirsiniz ama deniz ürünüyle ilgili her şey var. Mesela burada pizza yapmış ama deniz ürünüyle. Böyle cümbür cemaat oturup yiyorlar. Mesela bak ortada bir tane pilav var. Herkes ondan koyuyor. Deniz ürünlerinden koyuyor.
Bak bak balıklara bak balıklara. Bak grouperlara bak. Geride şey orfoz bunlar. Şurada şey var.
Bizim ülkemizde yasak orfoz ama burada satışı var. Şöyle akvaryum içinde.
Yukarıda lobsterlar var. Karavidalar. Bunları antenlerini kesmişler. Bak kısaltmışlar. Normalde de çok uzun. Bak şunları kesmişler.
Evet. Normalde şunun gibi uzun.
Yengeçlere bak. Çeşit çeşit. Bir de böyle böcekler var işte. Midyeler var. Şu çok güzel ya.
Senin bir midyeyi bu kadar seveceğini düşünmüyordum.
Baş ben midyeyi Türkiye'de de çok seviyorum ama Türkiye'de kadar iyi olacağını düşünmüyordum. Dün yediğimiz çok güzeldi. Umarım şey yapmaz, yanıltmaz beni yani.
Burada içine pirinç koymuyorlar. Pirinci ekstradan yanında ta, e, sade olarak yemeyi seviyorlar.
Buharda pişiriyorlar. Tayland'da ve Laos'ta da aynı şekildeydi. Burada da buharda pişiriyorlar değil mi?
İçine tuz koymadan sadece buharda pişmiş olarak servis ediyorlar.
Ha bak buradaki balıklar daha çok aşkım. Daha büyük.
Oo, buradaki balıklar hem çok hem de çok büyük.
Büyük. O yengece bak, yengece bak nasıl çıkıyor, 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 çıkıyor. Bak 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 bak.
Şurada sokkan var, sokkan. Bak şu sokkan.
Evet, sokar balığı.
Vallahi sokar balığı. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? O yengeç balığa gidiyor. Şeylere baksana ya aşkım ya. Çok büyük değil mi bunlar? Ay indi, vazgeçti.
Vazgeçtim. Hello. Orada da biberleri akşamlara, akşama hazırlıyor, hazırlıyor.
Bir de makasla kesiyorlar biberleri burada.
Hı hı.
Ellerine sürmüyorlar.
Acı.
Böyle böyle doğramıyorlar. Makasla tık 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 bulmuş Vietnamlar içiyormuş ya.
Gün de çok güzel batıyor bugün.
Şurada, şuradan, şuradan.
Thank you. Yaptık biz tur.
Thank you canım.
Thank you.
Bak bak şu güneşin batışına bak, çok güzel ya.
Lokal bir restoranta geldik şimdi. Ben pirinç söyledim. Komrang diye geçiyor o. Şöyle şeyle.
Komranı, komranı e, hepsi komran diye geçiyor.
Karidesle.
İşte çeşitleri var. Bu karidesli olan var, ahtapotlu olan var, etlisi olan var, tavuklusu var, domuzlusu var, yumurtalısı falan var, vejetaryanı var. Ondan sonra bu komran yani geldiğiniz zaman yiyebileceğiniz en iyi şeylerden bir tanesi bence. Çok lezzetli de.
Evet. Bizim Vietnam'da en sevdiğimiz şey bu oldu.
Banh mi'yi de sevdim ben ama. Sandviç ekmeğine yapıyorlar ya.
Hı hı. Ama doyurmuyor banh mi.
Küçük oluyor ama şey atıştırmalık güzel oluyor yani.
Atıştırmalık. Ara öğün.
Bir de iyi yerini bulursan güzel bence. Çünkü çok küçük oluyor bazılarınınki. Bazı ekmekleri güzel.
Şu ana kadar yediğin en iyisi hangisiydi?
Ee, bugünkü güzeldi.
Ha evet. Kahvaltıda mı?
Kahvaltıda yediğimiz güzeldi.
Ama bence en iyisi Hanoi'de e, o hostel vardı ya. Neydi ismi? Kapsül Hostel.
Ha, ka- o oranın kahvaltısı mükemmeldi ya. Orada banh mi'ni kendin yapıyordun. <laughs>
Evet. Fiyatlar böyle. yetmiş bin dong. Yani
Yani yüz lira.
hı hı. Bakalım tabağa nasıl gelecek. Alışveriş yaptık, bir de pazara uğradık. Pazardan meyve sebze aldık. Ayrıyetten de markete uğradık. Marketten de ıvır zıvır işte şampuanımız bitti.
Ivır zıvır aldık işte.
Kişisel bir şeyim var benim, o bitti.
Çerez merez aldık.
<laughs>
Sade kahve bulduk. Sade kahve aldık.
Ka- sade kahve altmış bin dong'tu.
Evet.
Fişi versene.
Bunu
Fişi içine koydum galiba. Ne aldık? Lay's aldık. İki tane bira aldık. Ee, şampuan. Arkada ne var? Deodorant aldım ben.
deodorant deodorant aldık.
Oh, yemeğimiz de geldi. Thank you.
Abi bu çok güzel işte ya.
Dolu dolu. Oh.
Bu çok güzel yani. Yani toplam hepsine altı yüz yirmi bin verdik bu arada. Ama çok güzel değil mi aşkım ya? Kokuları var ya, beni delirtiyor yani.
Çok güzel kokuyor. Bir de şeyde içebileceğiniz en iyi bira bu. Bira sağlığa zararlıdır. Alkol sağlığa zararlıdır. Ama lezzetlidir. <laughs> Beğendin mi?
Hmm.
Ya çıplaklara bak.
Eğer tatiliniz kısaysa şu şapkalardan anı olarak almadan dönmeyin. Böyle seksen yüz bin donga bu şekilde işlemeli.
Hello.
Yani takmak için olmayabilir ama duvar süsü olarak da kullanılabilir. Mesela burada, e, çiftçiler ya da güneşten korunmak için insanlar bu şapkalardan takıyorlar.
Ama erkeklerden çok kadınlar çok takıyor değil mi aşkım?
Evet, kadınlar da çok fazla.
Kadınlar bayağı yaygın kullanıyorlar.
Evet.
Yeah. And you are the time of my life. Amaru, yeah. You brought the days to my nights. Eh, I did everything I said, but I did it all my way. Oh wow. Told you when you came my way, can nobody take your place. Oh wow. You know like the game them play. Give it to you straight all day. Oh wow. Body do the talking, babe. Baby, you feel make man crazy. Oh wow. Yeah. Nude owana odo ejinye la lo me. Ame bude pe pe ma hotepe oh. Yeah. You bring the energy that I need to charge my life. Bring the And if it do you no wrong, baby. Yeah. And you are the time of my life. Of my life, my life. Yeah. You brought the days to my night. Yeah. You brought the days to my nights. Me no look no other way. No. Do anything for my babe. Oh wow. Too much on that body, babe. You go take my breath away. Oh wow. She go make magic in the bedroom and I can't wait. Big mood, in love with you forever. Yeah. Nude owana odo ejinye la lo me. Ame bude pe pe ma hotepe o. Yeah. You bring the energy that I need to charge my life. And if it do you no wrong, baby. Yeah. And you are the time of my life.
Burası da onların meydanı. Böyle bizim meydanlardaki gibi çocuklar paten sürüyorlar. Aşağıda da var aynı şekilde.
Geniş bir alan böyle. Hem bu taraf hem de şu arka tarafta kocaman bir alanları var. Hatta şurada konser alanları var. Dün akşam konser vardı burada. Biz çok yorgun olduğumuz için gelemedik. İnsanlar pijamayla sokakta gezinmeyi çok seviyorlar. Böyle e, çeşit çeşit renkte pijamalar var. Ve onlarla sokağa çıkmaya bayılıyorlar yani. Şöyle mesela pijamayla çıkmak onlar için gayet normal. Tüm ağaçları da bu şekilde destekliyorlar. Dik bir şekilde uzasın diye. Yanlarına dört beş tane çıta, gene ağaçtan çıta çakıyorlar. Çivilemişler hatta buna. Şöyle. Hepsinde hemen hemen var.
Merhaba.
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 Türkiye.
Turkey.
Türkiye, Türkiye.
Turkey.
Yeah. Merhaba.
Turkey.
Merhaba.
Ma Merhaba.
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 Türkiye.
Turkey.
<laughs> Yes!
Yeah.
Merhaba. Turkey.
Yo! <laughs>
Üniversiteli bir arkadaş anket dolduruyormuş. Bizim de ilk geldiğimiz noktaydı burası. Bize dedi ki ankete katılabilir misiniz rica etsem dedi. beş tane soru sordu. İşte daha önceden geldin mi? Burayı beğendin mi? Kaç gün kalacaksın? Ee, gibi sorular sordu. Ona da çok tatlı bir çocuk. O öyle hatıra alsın istedik.
Yeah.
Thank you.
How how do you say welcome to uh, Halong by, by Turkey?
Okay. Hoş geldin.
Horse Kelly.
Hoş geldin.
Horse Guideline.
Geldin.
Horse guideline.
Yes.
Türk.
Horse guideline.
No. It means welcome to Ha- Halong, yeah?
Yeah, yeah.
Hoş.
Horse, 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 galley, galley, horse, galley.
Hoş. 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 Heh. Hoş geldin. Yeah. Yeah. <laughs> Okay. Okay.
Yeah.
Thank you.
Yeah.
Bye bye.
Bye bye.
Bye bye.
Tatlıcı ya, değil mi?
Evet.
Bildiğin bizim dart böyle dart oklarıyla buradaki balonları vuruyorsun.
Yeah.
on tane veriyorlar sana. Kaç tane vurursan buradan hediye alıyorsun. İşte on tane vurursan böyle hediye alıyorsun. Eğer daha az vurursan üç tane şey veriyor. üç tane dört tane vurunca anahtarlık veriyorlar.
Phải trúng năm tiêu, năm tiêu mình có được rồi, cố lên một tiêu nữa là được.
Bốn quả rồi còn đi tiên đấy.
À, đến
Hello.
Hello.
Çok da utangacız.
Gate mi? Çok iyi ya. Vallahi bayıldım.
Rồi đến đây chú ơi, đến đây chú chú. Đến đây, đến đây rồi, đến đây rồi.
Đến đây hả? Chú cũng trả xe ở đây luôn mà. Trả xe đây rồi.
İnecek var kaptan.
Ở đây gì?
Vâng.
Ok.
<laughs> Thank you.
Ha, vallahi çok güzeldi ya. Bye bye. Bye bye. Şimdi şöyle bir yere geldik. Vietnam'da saç masajı, omuz masajı çok popüler, çok meşhur. Bu kızımız bize saç ve omuz masajı yapacak. Bir saat kişi başı yüz bin don vereceğiz. Yani yüz elli T L yapıyor. Saçı önce yıkayacak. Sonra saç masajı yapacak. Yüz masajı yapacak ve omuz masajı yapacak. Komik bir kız. <laughs> Çok tatlılar ya. Çok tatlı insanlar. <laughs> Sürekli gülümsüyorlar. Çok mutlular. Böyle bir yerdeyiz. Bugün kendimizi ödüllendirelim. Ödül günü.
Güzel bir masajdı ve saçlarımız parıl parıl parladı. Çek bakalım kürekçi.